Toprak Haber Ajansı'ndan iyi bayramlar diliyoruz. Bayramın 3. günündeyiz ve bugün de trafiği kontrol etmek için sahalardayız. Gördüğünüz gibi kameraman arkadaşımız da birazdan size detayları verecek ama bugün 3. gün nasıl gidiyor trafik? Dilerseniz bir değerlendirmesini yapalım. Biliyorsunuz eski bayramlarda Bursa'nın trafiği İstanbul'un trafiğini aratmıyordu. Hatta birçok sürücü bu trafikten bunalmıştı. Özellikle bayram günlerinde yaşanan o sıkışıklık nedeniyle bir hayli zorluklar yaşanıyordu. Ama bu bayram geçen bayramların aksine kesinlikle yollar tenha. Çünkü biliyorsunuz kısıtlamalar devam ediyor. Bugün bayramın 3. günündeyiz, hafta sonundayız ve 2 gün sonunda kısıtlamalar yavaş yavaş normal hayata da dönüş başlayacak. Şimdi siz de görüyorsunuz arkadan gelen araçların tenhalığını. Birazdan yine detaylarla ilgili arkadaşımız görüntüleri paylaşacak. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Ticari araç sahibisiniz sanıyorum.
Evet.
Nasıl gidiyor bayram efendim?
Güzel.
Peki kısıtlamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Süper. Yani şu an bomboş, keşke hep böyle olsa da rahat çalışsak. <laughs>
Evet, nerede o eski bayramlar diyor musunuz?
Ama ya tabii tabii. Yani benim yaş itibarimle de hatta radyoyu dinlerken de gördüm de yani hakikaten insan hüzünleniyor bu arada.
Trafiğin boş olması galiba en çok da sürücülerin işine geliyor.
Muhakkak muhakkak evet. <laughs> Evet.
Hayırlı bayramlar.
Size de kolay gelsin. İyi yayınlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Nasıl gidiyor bayram?
Her şeye rağmen güzel gidiyor.
Evet, kısıtlamaları nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Kısıtlamalar yani bayramda tam kapanma olarak bence daha iyi oldu. Onun haricinde ben çok uygun bulmadım, yani tam kapanamadık.
Evet.
İnşallah en kısa zamanda atlatırız bu illeti diyorum.
Evet, şimdi de 11 Eylül bulvarındayız. Burada da polis noktası var. Polis ekipleri sürücülere göz açtırmıyor. İstisnasız tüm araçların izin belgesi kontrol ediliyor. Tabii ki de izin belgesi olmayan araçlar yasalar çerçevesinde cezai işlemlere başlatılıyor. Bugün bayramın 3. günündeyiz. Kısıtlamaların bitmesine çok az bir süre kaldı. Pazartesi gününden itibaren normalleşme sürecinin de başlayacağı düşünülüyor. Hayırlı bayramlar efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Nereden geliyorsunuz?
İşten çıktım, eve gidiyorum.
Evet.
İşten çıktım, evet.
Bu bölgeye gelene kadar kaç tane polis noktası vardı acaba? Sayabildiniz mi?
Valla şu anda ilk polis noktasına geldim. Evet.
Bayramın 3. günündeyiz bugün. Kısıtlamalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla çok güzel, çok faydalı. İnşallah olumlu olur. Çok güzel. Güzel.
Evet, özellikle şoförler daha rahat değil mi yolculukta?
Evet evet, çok güzel. Yollar da boş tabii.
Evet.
Biz de rahat rahat eve gidiyoruz, işe gidiyoruz.
İzin belgesini gösterdiniz ve geçmeye hak kazandınız.
Evet.
Nasıl geçiyor bayram peki?
Vallahi çok şükür. Covid'in gölgesindeyiz ama Allah'a şükür iyi geçiyor. İnşallah daha iyi günler bizi bekliyor.
Evet, bu bayramın tadının ve tuzunun olmadığı söyleniyor. Tabii ki de biz de yaşayarak görüyoruz. Ramazan'da da tam kapanma sürecindeydik. Bayramda da yine tam kapanmadayız. Eski bayramları özlüyor musunuz?
Valla özlüyoruz tabii illa ki de hastalıktan dolayı biraz tabii sıkıntılı geçiyor ama inşallah daha iyi günler göreceğiz yani.
Evet. Yolların geniş olması tabii ki de bir sürücü olarak sizi de rahatlatıyor, değil mi?
Tabii tabii kesinlikle.
Herhangi bir tıkanıklık yaşadınız mı bölgede? Yollar rahat mı bugün Bursa'da?
Yok yok, bugün olsun geçen günlerde olsun yani her gün Allah razı olsun yani polislerimizden şeyimizden.
Evet. Tam kısıtlama aslında etkisini tam bir şekilde gösterdi.
Yani tam inşallah gösterdi de göstermeye de devam ediyor.
Evet.